Sevgili seyirciler, ben Deniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hanımefendi konuğum var. Kendisiyle daha önce Instagram yayınları da yapmıştım. Business Channel Türk ailesi Sultan Karakoyunlu'yu tanıyor ve tabii ki siz seyirciler Sultan Hanım'ı da tanıyorsunuz. Çünkü söyleşimiz bayağı hayli uzundu ve çok da güzel bir söyleşi gerçekleşmiş. Kendisi yaşam koçu, eğitim koçu, iletişim uzmanı, mentor. Şimdi bu özellikleriyle ilgili e, iyi bir söyleşi yapacağım kendisine. İyi derken şöyle, aslına bakarsanız burada misyon gereği biz gazeteciler, televizyoncular ya da e, moderatörler aldığımız konuklar ya da söyleşi yaptığımız konukların bilgilerini size aktarıyoruz. Önemli olan sizin o bilgilerden ne kadar faydalandığınız ya da faydalanamadığınız. Çünkü ilginizi eğer buraya odaklarsanız mutlaka size uyan bir formülde ortaya çıkacaktır. Sultan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Savaş Bey.
Şimdi e, bu pandemi dönemi biliyorsunuz insanları çok etkiledi.
Evet. Hı hı.
E, hatta bugün alınan bir karar var. Bazı okullar imtihanlarını Mayıs ayına ertelediler.
Evet.
Bu nedir biliyor musunuz? Bu yasakların, geliyorum diyen yasakların ayak sesleridir. Çünkü baktığınız zaman vaka sayılarına biz e, kısıtlama döneminde üç binler, dört binler arasında dolaşıyordu rakam.
Hı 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 hı.
Ondan önce de otuz binlerdeydik.
Evet.
Şimdi tekrar otuz binlere doğru gidiyoruz ve adım atmaya başladık.
Gidiyoruz. Evet yani.
Eskiden yüz, yüz e, e, vefat eden sayısı vardı. Şimdi yüzlerin üzerine çıkmaya başladı.
Hı hı.
Ve hasta, hasta sayıları da artmaya başladı.
Tabii tabii.
Şimdi tabii ki eğitim etkileniyor bundan. Mesela öğretmenlerimize aşı vuracaklardı. Aşılanmadı öğretmenler.
Aynı.
Gerçi Pfizer-BioNTech'ten aşı geldi.
Hı hı.
E, on milyon doz aşı geldi dendi ama e, öğretmenleri tehlikeye atıyoruz aslına bakarsanız.
Evet.
Çünkü çocuklarla ilgileniyorlar. Çocukların ailelerinde kimde Covid olduğu çok da net belli değil.
Hı hı.
Çünkü çocuklar biraz asemptomatik, yani çok belli etmiyorlar hasta olup olmadıklarını. Şimdi siz aynı zamanda eğitim koçusunuz, yaşam koçusunuz, iletişim uzmanısınız.
Hı hı. Hı hı.
Siz bu, bu, bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani değerlendirdiğimde dediğiniz gibi yani e, bu pandemiye e, bireysel önlemlerle ancak e, şu anda bir sonuç alabileceğimizi gördük. Yaşadığımız deneyimlerden bir yıldan beri bu kaosun içindeyiz. Eğitim camiasında da aynı biçimde. Geçen yıldan bu yana mesela online eğitimler sürdü. Online sınavlar devam etti. Fakat geçtiğimiz haftalarda alınan kararlar, kararlarla yüz yüze sınava geçildi.
Evet.
Öğretmenlerin tamamı aşılanmadığı halde yüz yüze sınav gerçekten öğretmenler ve öğrencilerin e, pandemiden direkt etkilenmesi anlamına geliyor.
Büyük risk tabii.
E, çok büyük risk ve e, farklı şehirlerde maalesef hayatını kaybeden öğretmen arkadaşlar var. Öğrencilerde yine vakalar arttı.
O yüzden e, çok düşünülmeden alınmış bir karar gibi düşünüyorum ben otomatikman. E, ve gidişat da maalesef yaz aylarının ısınmasıyla, işte cumartesi yasağının kaldırılmasıyla e, H E S kodu bile dikkate alınmadan bazı yerlere yüzde elli kapasite de dense yüzde yüze yakın kapasiteyle çalışan e, yerler var.
Evet, doğru.
O anlamda da biraz pandeminin önüne geçmek e, zor olacak ve dediğiniz gibi ölüm sayıları ve vakaların sayılarının da artacağını düşünüyorum.
Şimdi e, biraz önce online eğitimden bahsettiniz.
Hı hı.
<clears throat> Siz online eğitimi bu eğitimde kaybedilmiş bir yıl ya da bir buçuk yıl olarak mı görüyor musunuz, görmüyor musunuz?
Ya genel anlamda düşündüğümüzde görüyorum. Çünkü yüz yüze eğitimle online eğitimin maalesef e, aynı kefeye koyulma şansı yok. Çünkü online eğitimde sınıf diyelim e, kırk kişilik bir sınıf, katılan on beş on altı öğrenci. Ama okulda yüz yüze eğitim olsaydı o çocuklar devamsızlıktan kalmak korkusuyla derste çok art, aileler takip edecek, çocuk derse çok aktif katılmasa da devam zorunlu olduğu için okula gelecek.
Ya da aileler çocuklarını göndermek durumunda.
En azından bir eğitim anlamında kulak dolgunluğu olacak, yüz yüze sınava girecek, tahtaya kalkacak gibi çok daha aktif e, olarak eğitimine devam edecekti. Ama online eğitimde maalesef çok iyi eğitim gerçek anlamıyla yapılamadı. Ve bu aynı zamanda e, eşitsizliği de ortaya çıkardı öğrenciler arasında.
Yani eğitimde eğitimde fırsat es, eşitsizliği.
Biliyorsunuz kırsal kesimde fırsat eşitliği maalesef yok. E, kırsal alanlarda interneti olmayan, telef- e, bilgisayar olmayan, tableti olmayan, telefondan girmeye çalışan birçok öğrenci var maalesef.
Tabii. Tableti olmayan, bilgisayarı olmayan.
Fırsat eşitliğimiz de olmadığı için e, sonuçta çocuklar işte e, TEOG sınavına da girecekler, artı üniversite sınavına da girecekler. Eşit şartlarda eğitim almadıkları halde böyle bir e, sonuçta da biz çocukları kazandı kazanmadı diye değerlendireceğiz maalesef. O yüzden online eğitim maalesef örgün eğitim kadar sonuç alma şansımız yok.
Şimdi Ziya Selçuk, e, Sayın Bakan'ın bir açıklaması var. Diyor ki yani mümkün olduğu kadar hızla örgün eğitime geçmeyi planlıyoruz. Ama tabii ki bu pandemi müsaade ettiği sürece ya da önlemler bizi düşük sayılara düşürdüğü sürece.
Tamam. Tabii. Hı hı.
Ve ama şunu da söylüyor, altını çiziyor. Diyor ki biz diyor örgün eğitime geçsek de diyor online eğitimi e, hayatımızdan silmeyeceğiz diyor. Yani bu şunu mu gösteriyor acaba? Bu konuda biraz tecrübe edindik. Yani şimdi dijitalizme doğru bir geçiş oldu galiba tüm to- dünya toplumlarında ve özellikle Türkiye'de.
Olabilir. Hı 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 hı. Evet evet.
Ve e, öğretmenler de bir şey öğrendi, öğrenciler de bir şey öğrendi.
Evet. Evet aynen.
Hatta toplumun büyük kesimi e, online temas kurdular. Mesela siz yaşam koçu olarak kişilerle, danışanlarınızla online kurdunuz, öyle değil mi?
Evet. Evet, evet. Yani bu pandemi sürecinde gerçekten online görüşmeler yapmak durumunda kaldık. Ve e, belki de bu bizim online çalışma e, çok daha işimizi kolaylaştırdı olarak da görebiliyorum.
Sınırları kaldırdı ortadan en azından.
Sınır kalktı ve kişiler e, ofis aramadan ya da kime gideyim falan demeden e, direkt bizimle bağlantı kurup görüşme isteyebiliyorlar ve direkt online görüşmeler sağlıyoruz. Haftada bir gün genelde ve kişilerin e, hedeflerine, hayallerine ulaşması anlamında kaç haftada, kaç seansta e, sonuca ulaşacaksak o onlara bağlı bir sonuç gidişata göre. E, ve e, online çok rahat birebir görüşmeler sağlıyoruz. O anlamda da bize de kolaylık sağladı. Home office tarzında evde çalışma fırsatı sundu bize.
Sultan Hanım, şey soracağım. Bu pandemi döneminde genelde insanlar, danışanlarınız ne anlatıyorlar?
İnsanların daha çok e, korkuları var, kaygıları var.
Yani korku ve kaygılarını mı anlatıyorlar?
E, ben eğitim koçluğu da yaptığım için e, öğrencilerim var. Üniversite sınavına hazırlanıyorlar. Bir tanesi mesela e, maddi anlamda da sıkıntılı olan bir öğrencim ve okuluna gidemiyor. Okulu çok uzak bir mesafede, toplu taşıma kullanmak istemiyor. Anne rahatsız, baba iflas etmiş gibi. E, o yüzden en azından <clears throat> felaket üzerine felaket ve bu çocukları en azından sınava hazırlamak anlamında e, motivasyonunu sağladık mesela.
Felaket üzerine felaket diyorsun.
<clears throat> Konularını belirledik ve hedefine ulaşmak için e, çabalıyoruz. Motivasyonu çok iyi. Mesela ilk çalışmaya başladığımız gündeki kişiyle şu anki kişi aynı kişi değil. Ve o kadar mutlu ki biraz önce hatta sizinle görüşmeyi beklerken mesaj atmış. Hocam biraz önce deneme sınavına girdim ve sonuç çok iyi geçti diye. O kadar mutlu oldum ki.
Bravo, bravo. Aslında sizin de mutluluğunuz o galiba, değil mi?
O kadar anlatamam. Benim kişilere böyle e, yardımcı olabilmek, yol gösterici olabilmek. Ben aynı zamanda Çağdaş Yaşam'da mentörlük de yaptığım için mentilerim de var orada. Yine onlar da üniversite öğrencilere. Onlarla da aynı sonuçlar alıyoruz. Hedeflerine bir an önce nasıl kavuşabilirler? E, oradaki e, adımları tespit edip o doğrultuda gitmelerini sağladığımızda sonuç da gerçekten çok güzel. Ve ben kişilik yapısı olarak da zaten her şeye rağmen başarmaktır benim e, edindiğim e, şey. Herkese ve her şeye rağmen başarmak. O yüzden hiç yolundan sapmadan hedefini belirleyip, hedefe kilitlenip doğru adımlar atıp e, hiçbir şeyden etkilenmeden sonuca varmaktır benim e, durumum ve ben şu ana kadar da bütün başarılarımı bu şekilde elde etmişimdir. O yüzden benimle çalışan öğrencilerim ve diğer danışanlarım da gerçekten bu anlamda e, direkt e, birkaç görüşmeden sonra benimle aynı motivasyona sahip olup birlikte yol kat ediyoruz. Geri dönüşümler çok güzel.
E, pandemiden kaynaklı psikolojik sıkıntısı olan kişiler var. E, ben aynı zamanda psikiyatri yüksek lisansı yaptığım için o anlamda yaşam koçluğunun dışında da destek sağlayabiliyorum. O anlamda da donanımlı olmak da çok e, fayda sağladı. Hem danışanlarıma cevap verebilme açısından hem de onlara katkı sağlayabilmek açısından. E, geçmişe dönük e, maalesef travmalar olan kişilerimiz var. E, değersizlik duygusu, istememe duygusu gibi. Ebeveynlerimiz de bu anlamda çok bilinçli değiller maalesef. İstenmeyen bebek olarak dünyaya gelmiş ama istenmediğini de sürekli vurguluyor.
O bilinçaltına mı yerleşmiş?
Bilinçaltına maalesef yerleşiyor.
Kök inanç olarak kalmış galiba.
Hatta hamilelik döneminden itibaren e, sıfır üç yaş, hatta sıfır yedi yaşa kadar hepsi kaydediliyor ama sıfır üç yaş özellikle çok önemlidir psikolojide. sıfır üç yaşta kişiler sevgi anlamında, şefkat anlamında, açlık anlamında her anlamda doyurulması gerekiyor. Diyelim siz e, istenmeyen bir bebek, bebek ama çocuk dünyaya gelmiş, doyurulması gerekiyor. Sevgi şefkat gösterilip bağrınıza e, sarmanız, almanız gerekiyor. Acıktığında doyurmanız gerekiyor.
Bir şey soracağım.
Bunları vermediğinizde, ıskaladığınızda maalesef bebek bunların hepsini kaydediyor.
Hı hı. Şimdi bir şey soracağım. Siz de annesiniz.
Hı hı.
Bebeğiniz sizin ilk kollarınıza verildiği zaman. Şimdi o bebek zaten sizin karnınızdan çıkmış.
Hı hı.
Adresi biliyor.
Evet.
Ve kokuyu da biliyor.
Kokuyu da biliyor.
Anne kokusunu. Ve orada mesela sütün kokusunu aldığı zaman süte doğru refleks gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Mesela bebeği hemşireler getir annenin kucağına, göğsüne yatırırlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, bu bebekle anne arasındaki iletişim. Orada bir yazıcı var ve yazıyor değil mi bilinçaltına? İşte
Zaten Savaş Bey biraz önce söylediğim gibi siz hamile kalıp e, döllenme gerçekleştikten sonra tamamını kaydediyor.
tamamını, bütün korkuları, her şeyi.
Tamamını kaydediyor. Tabii ki istenmiyor. Diyelim tartışmalar var, evde gürültü var, patırtı var, e, geçimsizlik var. Hepsi kayıtlı onda. İstenmeden doğurulduğunu bile fark ediyor.
Çok enteresan.
İstenmeden savaşçı bir bebek olarak dünyaya geliyor. Ve bütün hayatı savaşarak geçiyor çocukların. İstenmeden dünyaya geldi onun bilincinde. Artı doğduktan sonra da istenmediği sürekli vurgulanıyor.
Ama zaten bu toplumda zaten savaşmadan bir şey yapamıyorsunuz biliyorsunuz.
Maalesef. O yüzden e, o anlamda kişilerin e, sevgi şefkat anlamında özellikle sıfır üç yaşta doyurulması gerekiyor. Acıkmış emzirmiyorsunuz. Ağlıyor saatlerce ilgilenmiyorsunuz. Altı ıslanmış değişmiyorsunuz. Umurunuzda değil. O ağlıyor, yırtıyor ortalığı ama umurunuzda değil.
Peki o umurunuzda, bakın.
Bunların tamamı kayıtlı maalesef.